Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Evet arkadaşlar, ben Melek Hocanız, milyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada milyonları karşılaştırmayı ve onları çözümlemeyi öğreneceğiz. Hadi bakalım, kağıt kalemlerimizi hazırladıysak derse hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi karşılaştırmayı nasıl yapıyoruz bir bakalım. Şimdi sayıları karşılaştırırken önce biz basamaklarına bakacağız, tamam mı arkadaşlar? Basamak sayısı fazla ise sayımız her zaman daha büyük olacak. Şimdi bakın, örnek üzerinde size göstermek istiyorum. Önce örneğimize şöyle bir bakalım, göz atalım. Şimdi bakın, her zaman basamak sayısına bakarken yine sağdan sola doğru gideceğiz. Üçlü üçlü ayırıyorduk ya hani bak. Burada bir üçlü var. Burada bir üçlü, burada da bir tekli sayı var. Gördünüz mü? Yani 3, 6, 7 basamaklı bir sayı. Buna bakıyorum. 3, 6, 8 basamaklı bir sayı. 7 basamaklı bir sayı mı daha büyüktür? 8 basamaklı bir sayı mı daha büyüktür? Tabii ki 8 basamaklı bir sayı daha büyüktür arkadaşlar. Ne dedik? Basamak sayısı fazla olan sayı her zaman daha büyüktür. Yani size daha kolay bir örnek vereyim. Mesela 23 sayısı 6 sayısından nedir? Büyüktür, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Ya da mesela 82 sayısı 376 sayısından nedir? Küçüktür. Neden böyle diyorsunuz? Çünkü 23 6'dan basamak olarak daha fazladır, değil mi? Evet. Yani 82 bakın 2 basamaklıyken 376 3 basamaklı bir sayı. Aslında sen bunun mantığını gayet iyi biliyorsun. İşte o yüzden bu sayı bakın 7 basamaklı bir sayı. Bu sayı ise 8 basamaklı bir sayı. O halde diyorum ki 7 basamaklı sayı 8 basamaklı sayıdan daima küçüktür. Bak sayının içine bakmadım bile, okumadım bile, gerek yok, tamam mı? Basamak sayısı fazlaysa hemen büyüktür. Basamak sayısı azsa hemen küçüktür diyorsun. Bir tane şuraya örnek yazmak istiyorum. Bir tane de benden olsun, hadi bakalım. Diyelim ki 146 milyon 72 bin 801 diyelim, tamam mı? Bir diğeri ise 3 milyon 769 bin 5 olsun. Olsun mu? Tamam, şöyle olsun. Bakalım şimdi arkadaşlar, bunları karşılaştıralım. Hadi karşılaştıralım. Ne yapıyorum? Diyorum ki bak, buradaki sayım 9 basamaklı bir sayı. Sağdaki sayım ise 7 basamaklı bir sayı. Evet, o zaman nedir? 9 basamaklı sayı 7 basamaklı sayıdan büyüktür diyorum. Tamam mı? Peki hocam basamak sayısı eşitse ben ne yapacağım? Ne yapacağım? En büyük basamaktan başlayarak sayıları karşılaştıracağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Öncelikle sayıyorum. Tamam mı? Hadi bakalım siz de benimle beraber sayıyorsunuz. 3, 6, 8 basamaklı var. 8 basamaklı var. Evet, 8, 8 ise hemen ne yapıyorum? En büyük basamaktan başlıyorum. Bak şimdi. Burada 1 var. Burada da 1 var. Gördün mü? İkisinde de 1 varsa karşılaştırma yapamam. Şöyle olsaydı arkadaşlar. Yani mesela 23.600.000 olsun. Tamam. 23 milyon 600 bin olsun. Diğeri ise kaç olsun? 18 milyon 600 bin olsun bu da. Tamam mı? Peki. Şimdi bakıyorum. Üçü de ikisi de burada kaç basamaklı? 8 basamaklı, 8 basamaklı. Hemen ilkine bakıyorum. İlk basamağını en büyükten başlıyorum. Tamam mı? 2 var, diğerinde 1 var. 2 mi daha büyüktür, 1 mi daha büyüktür? 2 daha büyüktür. O zaman 2 büyüktür 1'den diyorum. Yani soldaki sayı sağdaki sayıdan daha büyük olmuş oldu. Burada bakıyorum şimdi birlere baktım, ikisinde eşit. Devam ediyorum. 8'lere baktım, ikisinde eşit. Olmadı. Devam ediyorum. 6'lara baktım, ikisinde eşit. Hala karşılaştıramıyorum. 4'ler eşit. 2'ler eşit arkadaşlar. Bakın aynı basamaklara bakmaya devam ediyorum. Baktım, burada bir 7 gördüm. Burada da bir 6 gördüm. 7 6'dan nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman büyüktür işareti koyuyorum. Tamam mı? Bu arada ben büyüktür küçüktür yazıyorum ama biliyorsunuz bunları tabii ki. Şöyle büyüktür B harfi oluşturduğu için büyüktür diyorum. Bu da şöyle hop çizgi çizme K harfi oluşturduğu için küçüktür diyorum. Tabii ki bu da bir eşittir işaretimiz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da bir hatırlatma olsun. Sonradan hatırlattık ama bildiğinizi düşünerek zaten ben bu şekilde hareket ettim. Çünkü bunları çok önceden öğreniyorsunuz. Pekala, hadi bakalım diğeri. Karşılaştıralım. 4'ler aynı. 8 aynı, 0 aynı, 0 aynı. Bu sıfırlar da aynı. Diğer sıfır da aynı. Gelelim. Burada bir 2 gördüm. Burada 5 gördüm. Her zaman soldakine göre düşünüyorsun. 2 5'ten nedir? Küçüktür. O zaman küçük işareti koyuyorum. Tamam mı arkadaşım? Oldu mu? Tamam. Geçiyorum hemen. Evet, bize rakamlar vermiş. Bu rakamları birer kez kullanarak oluşturulacak 8 basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayıyı bulunuz diyor. Arkadaşlar, en büyük doğal sayıyı sen nasıl oluşturursun? Nasıl? Tabii ki en başa en büyük sayıyı koyarak. Bu ve bize verilen sayılar arasında arkadaşlar En büyük hangisi? Bakın bakalım soruya. Bunlardan en büyük hangisi? 8 değil mi? 8'in büyük olduğunu biliyorsun. O zaman 8 ile başlayacağım. Hep büyüklerden devam edeceğim. Tamam mı? Şöyle küçülterek. 8'den sonra 7'yi, 7'den sonra 6'yı getireceğim. Hadi bakalım sayımızı oluşturalım. 8'den sonra 7 geldi. 7'den sonra 6 geldi. 6'dan sonra 5 var, 4 var, 3 var, 3 var, 1 var ve 0 var. Gördünüz mü arkadaşım? Neyi oluşturdum? 8 basamaklı en büyük sayımı oluşturmuş oldum. Bak şöyle nokta koyarsan daha rahat bir şekilde görürsün. Gördün mü? Üçlü üçlü ayırdım. Bu benim en büyük sayım. 8 basamaklı en büyük sayım. Tamam mı? En küçük sayıma gelelim. Hadi bakalım. En küçük sayıyı neyle oluşturursun? Hocam sıfırla. Hadi başlayalım o zaman. Ben 0 koyarsam, 1 koyarsam, sonra 3, 5 diye devam ettirirsem bu sayıyı. Sen bu sayıyı okurken nasıl okumaya başlayacaksın? Sıfırdan mı birden mi okumaya başlarsın? Söyle bakalım bana. Tabii ki birden okumaya başlarsın. Sıfır okur muyuz? Baştaki okumayız. O zaman sen bu sıfırı başa yazarsan bu kaç basamaklı olmuş olur? 7 basamaklı olmuş olur. Ben 7 basamaklı mı istiyorum? Hayır tabii ki 7 basamaklı istemiyorum. 8 basamaklı istiyorum. O yüzden dikkat dikkat. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Sıfırı başa getirmiyorum. Tamam mı? Sıfırı başa getirmiyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Çünkü sıfırı başa getirdiğin anda basamak küçülüyor. Benden 8 basamaklı istiyor. Tamam. Hocam sıfırı başa getiremeyeceksem ne getireceğim? Tabii ki sıfırdan sonraki büyük sayıyı getireceksin. Ne var? 1 var. Tamam. Sıfırı nereye getireceğim hocam? Hemen bu 1'in yanına getirdiğin zaman sayıyı gayet rahat bir şekilde okuyabilirsin. Tamam mı? 0'ı 1'i koyduk, 0'ı koyduk. Şimdi hadi büyüterek gidiyorum. 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var. Üçerli üçerli ayıralım. Gördün mü? 10 milyon 345 bin 678 sayısı olmuş oldu arkadaşlar. Bu da benim 8 basamaklı en küçük sayım olmuş oldu. Tamam mı? İşte bu kadar. Sadece dikkat. Gelelim sayılarımızı çözümlemeye. Arkadaşlar çözümleme bilebilmek için hani biz basamak değerlerini öğrenmiştik ya bir önceki videomuzda. İşte o basamak değerlerini çok iyi biliyor olman lazım. Basamak değerini bilebilmek için de basamak adlarını bilmemiz gerekiyordu. Evet. Hadi bakalım o zaman. Nereden başlıyorum? En soldaki şu sayımdan başlıyorum, 7'den. Ben şimdi açık açık yazacağım. Çarpmayacağım, tamam mı arkadaşlar? Aman gözünüz korkmasın. 7 çarpı diyeceğim. Basamağıyla çarpıyorum. Basamağın adını biliyorsan o basamakla çarpacaksın. 7 hangi basamakta söyleyin bakalım bana. 6 milyonlardı. Milyon. 7 neydi?
10 milyon. Evet, güzel. 10 milyon. O zaman ben 7'yi neyle çarpacağım? 10 milyonla çarpacağım. Yani çarpılmış olarak yazacağım. Çözümleme demek bu demektir. Tamam mı? Artı koyuyorum aralara. Çünkü sen bunları çarpıp topladığın zaman yine sana verilen arkadaşım şu sayıyı bulacaksın. Tamam mı? Aynısını bulacağım. O yüzden topluyorum. Hadi bakalım 7 ile işim bitti. Sıra geldi 6'ya. 6 çarpı 6 hangi basamakta arkadaşlar? Milyon basamağı. O zaman 1 milyonla çarpacağım. Oldu mu? Artı. Koyduk bakalım. Sıradaki ne? 0. Arkadaşlar 0'ı biz yazmayız çözümlemede. Çünkü ne demiştik? 0'ı bir sayıyla çarptığın zaman sonuç yine 0 olur demiştik ya, hatırlıyor musunuz? İşte o yüzden 0'ı yazma gereksinimi duymayız. Tamam mı arkadaşlar? Pekala. Gelelim neye? 4'e gelelim. 4'e. Sırada 4 varmış. 4 hangi basamakta? 4 çarpı diyorum. Basamağın adıyla çarpacağım. Hangi basamak burası? Binler bölüğü değil mi? Hangi basamak? 10 binler basamağı. O zaman ben 10.000 ile çarpacağım. 10.000 şudur. Değil mi arkadaşım? Pekala. Evet, hemen artı koyalım. Sırada ne var? 3 var. 3 hangi basamakta? Binler basamağında 1000. 3'ü ben o zaman çarpı 1000 yazıyorum. 1000 artı. Evet, sırada ne var? Sırada 6 var. 6 hangi basamakta? Hangi? Kaç? Yüzler basamağında. Evet, yazalım isterseniz. Yüzler basamağında. O zaman 6 çarpı 100 yazıyorum arkadaşlar. Artı alttan devam edelim. 5 hangi basamakta? Hocam onlar basamağında. Evet, o zaman 5 çarpı 10 yazacaksın arkadaşım. İşte bu kadar. Küçüldükçe daha kolay oluyor aslında. Evet, sıradaki ve sonuncusu. Hadi bakalım onu da yazalım. 1. Gördün mü? 1 hangi basamakta? Artı 1 çarpı birler basamağında. Burası birler basamağı. 1 çarpı 1 olarak yazdım. Tamam mı? Pekala, gelelim diğerine, alttakini çözümleyelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Hadi bakalım 5'ten başlıyorum. 5 çarpı 5 hangi basamakta? Milyonuncu basamakta değil mi? Milyonlar basamağında. Neyle çarpacağım o zaman? 1 milyonla çarpacağım. Çarptım, artı. Ben sen daha rahat öğren diye renkli yazıyorum. Renkli yazmak zorunda değilsin. Sıra geldi 7'ye. 7 hangi basamakta? Bak, basamağın adını biliyorsan çok rahat bir şekilde yazarsın. Kaç? 100.000. Evet, o zaman 100.000'le çarpacağım. Güzel. Sıradaki ne arkadaşlar? 6. 6 hangi basamakta? 10.000. basamakta. 10.000'le çarpıyorum o zaman. Artı, evet, sırada hangi basamağım var bakalım? Hangi sayım var? Birim var. 1 hangi basamakta? Duyamadım. Binler. Evet, o zaman 1000 ile çarpıyorum.
Artı sıradaki 1 hangi basamakta arkadaşlar? Bakalım şu yüzler basamağında. Evet. Yüzler basamağında. Pekala, sonra 0 gördüm arkadaşlar. Sıfırları yazmaya gerek yok. Çünkü orada zaten sıfırla çarptığımızda 0 oluyor demiştik ya. Şimdi örnekler üzerinde de göreceksiniz. Şimdi mesela bana şu sayı verilmiş olsa bakın. Şimdi şu altta gördüğüm sayıyı bana böyle çözümlenmiş olarak soruda verecek. Tamam mı? Şimdi örnekler üzerinde göreceğiz. Bu sayıyı bana diyecek ki sayıyı bul. Çözümlenmiş olarak verilen şu sayıyı bul diyecek. Ben şimdi bakacağım. 5 1 milyonla çarpılmış değil mi? O zaman 5 milyon 700 bin 700 bin var. 60 bin var. Burada ne var? 1000 var. Burada da 100 var. Öyle değil mi? O zaman yazacaksın. Burada 1 milyon var ya. 1 milyon varsa hemen diyorsun ki demek ki üçlü, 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 3 tane üçlüm var. Kaç milyon? Şurada ne var? 5. 5 milyon. O zaman 5 milyonu şuraya yazarım. Tamam mı? Peki bu ne? Sıradaki 100 bininci basamak. 100 binler. Yani şuradayım arkadaşlar. Tamam mı? 100 binlerdeyim. Pekala. Hadi yazalım o zaman. 700 bin. 7'yi başa koymam lazım. Değil mi arkadaşlar? Sonra yanına 10 bininci basamak var mı? 10 bininci basamak var. Evet, onun yanına 6 yazıyorum. Sonra bininci basamak var mı? Var. 1 yazıyorum. Evet, binler. Bakın şurasının 3'ü de hangi bölükteymiş demek ki? Binler bölüğündeymiş 3'ü de. Tamam mı? Hocam birler bölüğüne sayı kalmadı. Hayır var. Bak burada ne var? Bir sayısı var. Yüzler basamağındaymış. Biri yazdım. Hocam onlar basamağı yok. Birler basamağı yok. Arkadaşım yoksa sıfır demektir. Bak sıfırla tamamladık. Gerçekten de bana verilen şu ilk sayıyla bu sayıyla bu sayı tuttu mu? Değil mi? Aynı oldu mu? Oldu. İşte şimdi çözümlenmiş olarak verilecek sayılar bana. Hadi örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, çözümlemesi verilen doğal sayıyı yazınız diyor. Hadi bakalım. Şimdi evet, işimiz uzun gözüküyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burası hangi basamak? Sırayla verilir böyle arkadaşlar. Tamam mı? Kafamızı karıştırmazlar. Şimdi 100 milyon. O zaman milyonsa üçerli üçerli hemen çiz bakalım. 100 milyon. Hadi çizelim. Hop 3, 3, 3, 100 milyon çizdik. Böyle yazalım geniş geniş. Pekala 100 milyonsa arkadaşlar 100 milyonda hangi sayı varmış? 5. 100 milyon neredeydi? Şu üçüncüsündeydi, öyle değil mi? 5'i yazdım. Burada da var, burada da var. Şurada da 3 tane var. Burada da 3 tane var. Böyle eğer böyle daha rahat anlıyorsan çizebilirsin.
Pekala 100 milyonu yaptık. 100 milyon. Başka milyonlar var mı? Bakalım, bir de 1 milyon var. 1 milyon. 1 milyon neredeydi? 1 milyon 2 yazacakmışım. 1 milyon şurası değil miydi arkadaşım? Değil mi? Hocam ortası yok. Yoksa sıfırla tamamlayacaksın. İşte bu kadar. Tamam mı? Peki şuraya kadar milyonlar basamağını hallettik. Şimdi gelelim binler bölüğüne gelelim arkadaşlar. Binler var mı bakalım? 10.000 var. 10.000 neredeydi? Şurası 10.000 değil mi? Şurası. Değil mi? Burası 10.000. Ne varmış orada? Hangi sayı varmış arkadaşlar? 8 varmış. Gördünüz mü? Şurada 8. 8'i yazdım. Pekala. Başka 1000 var mı? Bakıyorum. Ha, yok. Başka kalmamış. O zaman buraları neyle tamamlıyorum? Sıfırla tamamlıyorum. Pekala, burası da bitti. Artık gelelim birler bölüğüne. Bakın burada hangi basamaktayım şu anda? Birler basamağındayım arkadaşlar. Birler. Birler basamağı şurası değil miydi? Evet. Hadi buraya ne yazacakmışım? Bak burada 1 var. 1 yazacakmışım. O zaman buraya 1 yazalım. Hocam diğerleri yok. Diğerleri yoksa sıfırla tamamlayacaksın arkadaşım. İşte bu kadar basit. Evet, bize bir sayı verilmiş. Olduğuna göre diyor bu sayı diğer sayıdan küçükmüş, tamam mı? Kare yerine yazılabilecek çift rakamların toplamı. Hadi bakalım, şunu ben de yazmak istiyorum. Şöyle bir çekelim. Şöyle çekelim. Bak şimdi birler ortak, dokuzlar ortak, yediler ortak. Gördün mü arkadaşım? Ne var burada? 4 var. Hop. 4 küçüktür diyor. Aradaki işareti gördün mü? 4 küçük olacakmış. Neyden? Bu kareden küçük olacakmış. Tamam mı? Sıra 4'te çünkü. 4 ve karede. 4 ve kareyi karşılaştırıyormuşum. Bana da diyor ki aradaki şu işarete bak. Şuradaki 4 sayısı küçük olacakmış kareden. 4 küçük olacaksa kareden neler olabilir? Neler olabilir? Bu kare sayısı küçük olacakmış. 5 olabilir. 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. Fakat bunu yaparken şuna da dikkat edeceksin. Acaba 4'ün kendisi olabilir mi? Hocam nasıl? Yani şunu demek istiyorum arkadaşım. Bana verilen sayı şu değil mi? Küçüktür diyor. 1, 9, 7 kare yerine tekrar 4 yazıyorum. 805. Acaba kare yerine ben bu 4'ü yazdığımda gerçekten soldaki sayı sağdaki sayıdan küçük kalıyor mu bakalım. 1'ler, 9, 7 ve 4'ler aynı. Sildim. Sırada ne var? 8'ler aynı, 0 aynı, 5 aynı. Ha. Demek ki bu sayı aslında küçük değil de birbirine eşitmiş. Olabilir mi? Eşit olabilir mi soruya göre? Hayır, soruya göre eşit olamaz arkadaşım. Çünkü arada küçüktür işareti var. Tamam mı? Küçüktür işareti olduğu için arada eşittir olamaz. Yani 4'ü alamıyormuşum. Tamam mı? Hocam ne zaman alabilirdim? Arkadaşlar şurada 8 yerine bakalım, hemen yazıyorum şimdi. Şurayı tekrardan silelim. Baştan yazalım o zaman. Şimdi bak, bana verilen sayı şu. Değil mi?
Peki ben eğer şu karenin yerine 4 yazıyor olabilseydim, arada küçüktür işareti vardı ya, o zaman şurası şöyle 905 olsaydı olurdu. Bak 1'ler, 9'lar, 7'ler, 4'ler aynı, sildim. Sırada 8 var. 8 küçüktür 9'dan oldu. Oldu mu? 8 küçüktür 9 değil mi arkadaşım? Evet, işte o zaman 4 alabilirdim. Ama soruya göre ikisinde de 8 olduğu için alamıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım devam o zaman. Alabileceğim sayılarım, rakamlarım bunlar. Ne diyordu bana? Çift rakamlar. Arkadaşlar çift rakamları hemen hatırlayalım. 0, 2, 4, 6, 8 olanlar çift rakamlardı. 1, 3, 5, 7 ve 9 olanlar tek rakamlardı. Hemen hatırlatmamızı yaptık. Çift rakamların toplamı diyor. Bir 6 var, bir de 8 var. 6 ile 8'i toplarsam cevabım 14 yapar arkadaşlar. Evet, bize abaküs verilmiş arkadaşlar. Abaküste verilen bu sayıyı bulunuz diyor. Aslında abaküs o kadar basit ki sadece sana verilen boncukları sayacaksın ve yazacaksın. Boncuk verilmemişse yerine de 0 koyacaksın. İşte bu kadar basit. Sayalım bak 1. Burada yok, boncuk yok. Ne yapıyorum? 0 koydum. Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak boncuk yok 0. 1, 2 tane yazdım. Bir tane yazdım. Burada 0. Boncuk yok. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, işte bana verilen sayıyı bulmuş oluyorum. Hadi üçerli üçerli ayıralım ve sayımı okuyalım. Neymiş? 10.702.105'miş arkadaşlar. Evet, gelelim son sorumuza. 9 basamaklı bir sayı verilmiş. Bu sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı 11 olduğuna göre A sayısının basamak ve sayı değerlerinin toplamını bulunuz diyor. Şimdi öncelikle ne diyor? Binler bölüğündeki rakamların toplamı. Arkadaşlar binler bölüğü neresi? Şu üçlüydü değil mi binler bölüğü? Buranın toplamı 11 olacakmış. Yani ben A'yı, 4'ü ve 1'i topladığımda bana neyi verecekmiş? 11'i verecekmiş. O zaman ben A'yı bilmediğim için 4 ile 1'i toplarım 5 yapar. Öyle değil mi? Peki hepsini topladığımda 11 verecek ya arkadaşlar. Acaba 5 ile neyi toplarsam 11 yapar? 11'den 5'i bir çıkarayım 6. A sayısı 6 olsa arkadaşlar. Gerçekten 11 olur mu? Bir bakalım mı? Hadi şuradaki A sayısının yerine 6 yazmak istiyorum. 6. Hadi bakalım orayı bir toplayalım hep beraber. 6, 4 daha 10 yapar, 1 daha 11 yapar. Gerçekten binler bölüğündeki rakamların toplamı 11 oldu mu? Şu anda oldu. A sayısının basamak ve sayı değerlerinin toplamı diyor. A sayısını buldum artık. A sayısı 6. Hadi şuradan çekelim.
O zaman A sayısı 6 ise sayı değeri nedir? Söyle hemen. Sayı değeri sayı 6'dır değil mi? Evet. Hadi o zaman şimdi bir de basamak değerini söyle bana bu 6'nın. Hangi basamaktaysa ne yapıyordum? O basamağın adıyla onu çarpıyordum aslında. 6 hangi basamakta? 100 binler. 100 bin değil mi? 100 bin. O zaman ne diyeceğim? 600 bin diyeceğim. Oldu mu arkadaşım? 600 bin. Hadi bakalım ben bu 600 binle artık şu 6'yı çok rahat bir şekilde toplayabilirim. Çünkü soru topla diyor. 6, 0, 0, 0, 0, 6 oldu ve toplamlarını yazmış oldum arkadaşlar. Ve son sorumuzdu bu. Evet, gayet güzel sorular çözdük. Mutlaka soru çözüm videolarımıza da bakın arkadaşlar. Bu konuyu pekiştirin, emin olun. Yapamayacağınız, isteyip de yapamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz yeter ki birazcık uğraşın, birazcık gayret edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.